Merhabalar güzel yürekli dostlar, ben Ferhan. Hep birlikte 21 gün arınma olumlamaları yapmaya ne dersiniz? Arzu eden açıklama bölümündeki metinle bana eşlik edebilir, sadece dinleyebilir veya benden sonra tekrar edebilirsiniz. Sevgi ve kolaylıkla 21 günü tamamlamak niyetiyle şimdiden herkese şifa olsun. Oldu bile. Ben, adınızı söyleyin. Bilerek ya da bilmeyerek alt ve üst bilincimde oluşturduğum tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. Bunların yerine sevgiyle dolduruyorum. X kişisi eşiniz, sevgiliniz, çocuğunuz, arkadaşınız. O kişiye karşı hatalarımı biliyor, kabul ediyor, serbest bırakıyorum. İçimde artık onunla ilgili kötü düşüncelere yer yok. Onun beni sevdiğini biliyor, onaylıyor, kabul ediyorum. Onunla ruh ikiziyiz. Mutluyuz ve mutluluğumuz daha da artarak devam edecek. Bunu biliyor, onaylıyorum. Onu çok seviyor. Onun da beni sevdiğini ve kabul ettiğini biliyorum. Farkında olarak ya da olmayarak kendimde yarattığım tüm engellemeleri iptal ediyorum. Yolumun tanrısal ışık ve sevgiyle açılmasını talep ediyorum. Ben sevgide, güvende ve dengedeyim. Evren beni destekliyor. İhtiyacım olan her şey bana sevgiyle sunuluyor ve ben sevgiyle şükür ederek kabul ediyorum.
Ben bugün sevgiyle doluyum. Sevgiyi tüm çevreme ve ihtiyacı olanlara kolaylıkla yayıyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi seviyorum. Kendimi daha çok sevdikçe başkalarına vermek için daha fazla sevgiye sahip oluyorum. Sevgiyi özgürce veriyor ve alıyorum. Sevgi dolu, doyum verici, mutlu kılıcı ilişkileri hayatıma çekiyorum. Daima açık ve etkin bir biçimde iletişim kurabiliyorum. İstediğim her şeye sahip olmayı onaylıyorum. Kendime saygıyla davranıyorum. Bedenimi pozitif mesajlarla yıkıyorum. Kendimi kabul ediyor ve kucaklıyorum. Bedenim kendi gücünü ve zarafetini taşıyor. Pek çok yetenekle kutsandım. Ben değerliyim. İlgi ve dikkati hak ediyorum. Ben sempatik biriyim ve çoğu insan tarafından seviliyorum. Bedenim çok güzel ve onu seviyor ve ona iyi bakıyorum. Diğerleri tarafından sevilmeyi hak ediyorum. Kendime baktığımda harika bir insan görüyorum. Mutluluğum gülüşümde yansıyor. Sevimli kişiliğim bulaşıcı. Başkalarına karşı her zaman kibar ve yardımseverim. Her sabah yataktan neşe ve coşkulu bir heyecanla kalkıyorum.
Her yeni güne neşe ve sevinçle başlıyorum. Her yeni günün başında mutlu olmayı seçiyorum. Çocukça bir neşeyle kendime kahkahalarla gülüyorum. Mizah anlayışım etrafımdaki herkese bulaşıyor. İşime kolayca odaklanıyorum ve verimli çalışıyorum. Kendim olmaktan mutluyum, yeterliyim. Burada ve şimdiyi kabulleniyorum. Kızgın olduğumda, hata yaptığımda, kıskançlık duyduğumda, insanları sevemediğimde kendimi reddetmem gerekmez. Bedenimi bütünüyle seviyor ve kabulleniyorum. Bugün ve her gün sağlığım durmadan daha iyiye gidiyor. Bugün kendimi sevgiyle ifade etmeyi seçiyorum. Evrenin sonsuz bolluk ve bereketi içindeyim. Ben kendimi tam olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Ben hayatımın yaratıcısıyım. Hayatımı tam istediğim gibi yaratıyorum. Hayatın en güzel şeylerine layığım ve kendime sevecenlikle her şeyin en iyisini kabul etmeye izin veriyorum. Neşeli, mutlu ve özgürüm.
Zihnim ve bedenim kusursuz bir dengede. Sağlıklı ve uyumluyum. Geçmişi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Geçmişi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Bütün bunları bana yaptıran Allah'a şükrediyorum. Teşekkür ediyorum. Düşünebildiğim için, gülebildiğim için, ağlayabildiğim için, kahkaha atabildiğim için. Çünkü böylece her şey birden anlam kazanıyor. Ağlayabildiğim için, çünkü böylece kirlerimden arınıyorum. Acılarım ve sevinçlerim için, çünkü onlar benim kalbimin güçlü olmasını sağlıyorlar. Ailem için. Çünkü onlarla yalnızlığımı paylaşıyor ve kendi benliğime anlam veriyorum. Gözlerim için. Onlarla çevremi açık, berrak ve renkli görüyorum. Yanlışlarım için şükrederim. Çünkü onlar sayesinde öğreniyorum. Şükrettikçe sağlıklı oluyorum ve gücüm artıyor. Şükrettikçe çevremde yüksek nitelikli bir alan yaratıyor ve bütün yüksek nitelikli araçları kendime çekiyorum. Mutluluğu, gücü, sevgiyi, başarıyı, bolluk bereketi, dengeyi, neşeyi yaratacak araçları kendime çekiyorum. Ben, isminizi söyleyin. Bütün bunların tamamıyım. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Şükürler olsun, hamdolsun, bütüne şifa olsun.